Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah çektiniz. Motivasyonda faydası oluyor mu?
Yok.
Olmuyor.
Ritüel.
Ritüel.
Biraz daha ileriydi sanki ya.
İleri derken benden tarafa mı?
Şuraydı sanki. Ayağım kaydı bir de ya.
Ayağın kaydı, evet.
Evet.
Evet dostum, sen yaparsın bunu.
Ben az zıplamışım ya.
Ne düşünüyorsun, geçer miyim geçmez miyim?
Geçersin, iyi zıplayamadım, düşüyordum zaten.
İstersen yeni bir şans vereyim.
Yo yo, dene dene. Ya zemin aslında çok müsait değil. Kuma falan atlamak lazım.
Evet, evet.
Dizlere çok tehlikeli. Bir şey diyeyim mi? Topu arkasına değdi. Şöyle oldu.
Tamam, yeniden, yeniden atlıyorum.
Tamam, yeniden. Taşa çarptı zaten, aynen. Tam taş.
Emin ol aynı hizaya geldi.
Nasıl aynı ya?
Vallahi aynı. Kral, sol ayak buraya geldi.
Tamam, gene geçiyor.
Son bir kere atlayabilir miyim?
Baya fark attım ya.
Tamam dostum.
Neyse. <laughs> Taşın bir karış ilerisi. Tamam.
Arkadaşlar sadece 2 santim yok. Ben yenildim. Size karşı yenilmek çok keyif vericididi.